Efendim şimdi yine bir aile dramıyla devam ediyoruz.
Hadise mi?
Hadise. Hadise'nin annesi nereye gitmiş? Belçika'ya geri dönmüş.
Belçika'ya döndü. Neden?
Ka- hala barışmadılar diye.
Ya.
Ya anne olarak gerçekten bir sinirlenirsin artık, kardeşlerin arası düzelsin dersin. Evi terk etti diyor. Doğru mu? Haluk biliyorsun böyle haberlerde direkt ilk mesaj atar. Haluk Şentürk.
Haluk yazsın.
Haluk doğru mu? Gerçekten Hadise'nin annesi evi terk etti mi? Belçika'ya döndü mü?
Şimdi bir şey izleyecek miyiz? D S F mi?
D S F.
Tamam. Peki o zaman şöyle bir şey hissetmez misin? Şimdi çoluk çocuk ya sen doğurmuşsun artık senden en, ya sen onların en kutsalısın Allah'tan sonra, doğru mu? Anne yani.
Anne.
Şimdi bir kadın anne olarak şunu düşünmez mi? Ya kardeşim benim size sütüm var. Benim size emeğim var.
Demek ki laf geçiremiyor.
Geçiremezsen ben de alır başımı giderim. Bu kadar ne oldu? Tamam güzel kızım. Ben mi intihar ettim? Tamam ben affettim.
Kadıncağızın psikolojisi.
Ben affettim. Gel sen de affet demiştir. Hadisenin kini geçmiyor Ece.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hadise annesinden daha çok annesini düşünüyor.
Ben deli gibi çalışayım. Benim paramı e, gitsin abim veya işte ablam kimse alsın.
Öfkesi diyelim. Kini çok kötü, evet.
Evet yani benim de öfkem geçmez yani.
Öfkesi geçmiyor.
E, sonuçta ekmek parası bu.
Ya Hadise haklı zaten.
Yani ne oluyor?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kadın da şimdi bezmiş. Eğer gerçekten bu yüzden Belçika'ya gittiyse kadın bezmiş.
Bezmiş.
Şimdi kendi annelerimizi düşünelim. Ya ben anneme yüksek sesle konuşayım, annem çıldırıyor. Onun sözünü dinlememe şansım yok. Ee, Hadise'nin annesi bu psikolojide olabilir. Yani o yüzden.
Evet. Ya bir de üç tane kardeşin arasında kaldı. Kim bilir belki birisiyle görüşünce diğeri bozuluyor.
Kesin öyledir.
Diğeri bu, görüşünce sıkıntı yaşıyordur.
Kesin kesin öyledir. Kesin. Ya düşünsene ya, paylaşamayacak bile ya.
Vallahi.
Hülya ile bir anısı olsa bir şey yapsa Hadise'yi anlatamayacak bile. Yani kadının yaşadığı travmaya bak yani. Zaten bu kadın zor bir yaz geçirdi.
Evet.
Zaten bu kadın neredeyse Allah korusun ölümden döndü.
Yani şu an el üstünde tutmanın tam vakti.
Evet, kadın Belçika'ya gitti yani.
Aa, bu